yirmi iki tay box içinde artık her şey hazır. Beyaz bayrakta kalktı. Start verildi ve Türk Atçılığı'nın derbisi olan Gazi koşusunun seksen altıncısı başladı. Tüm tayların ayaklarının düz basması temennisiyle toplu sayılabilecek bir çıkışın ardından iç kulvardan gelen süratli taylardan sekiz numaralı Fast Stars'tan liderliği almıştı ancak hemen dışına Ekürülerden on dört numaralı Piramos geldi. Şimdi onu yakaladı. İkisi arasında liderlik mücadelesi var. dört buçuk beş boy kadar gerilerinde on sekiz numaralı Serkan Bey üçüncülükte iki bin startı geçildi. Bunun dört boy kadar gerisinde iç kulvara yakın on yedi numaralı Senzatu koşuyu dördüncülükte sürdürüyor. Bunun sağ arasında dış kulvara yakın on iki numaralı Kronos, daha sonra bariyer dibine yakın beş numaralı Demir Tütün. Hemen sağ aralarında orta kulvarda on beş numaralı Rain Shower. bir buçuk boy kadar geride iki numaralı Başkan Nexia, iki boy geride altı numaralı Domino Effect. Hemen dışında yirmi numaralı Airborne, bir buçuk boy kadar geride bariyer dibine yakın bir numaralı Barkın, hemen dışında on üç numaralı Matador Yaşar Teksay gibiler. Bir boy kadar geride orta kulvarda Kopenhag, daha sonra bariyer dibinde King River. Bunların hemen dışına doğru Star of Melih geldi. İki boy kadar geride orta kulvarda Rüya Kızım, daha sonra bariyer dibine yakın yirmi bir numaralı Mihri Mahal. Bu safkanların hemen dışında üç numaralı Balbazar'ı görüyorum. Bir boy kadar geride bariyer dibine yakın dört numaralı Cihan'ım var. Bunun iki boy kadar gerisinde on altı numaralı Rampolze, bunun da bir buçuk boy kadar gerisinde son sırada dokuz numaralı Fort Lauderdale sırasıyla Taylar bin metre start yerine doğru ilerliyor. sekiz numaralı Fast Stars Line koşuda liderliği yapan Tay, ancak farklar azaldı. Şimdi dışından gelen on dört numaralı Piramos onu bastırdı. Ondan liderliği alıp farkı da iki buçuk boya kadar çıkardı. sekiz numaralı Fast Stars Line ikincilikte kaldı. Bunun beş altı boy kadar gerisinde on sekiz numaralı Serkan Bey üçüncülükte, hemen dışına doğru beş numaralı Demir Tütün geldi. Bu safkanların sağ arasında on yedi numaralı Senzatu da bariyer dibinde öndeki mücadeleye katılmaya çalışan safkan. Bu şekilde taylar viraja doğru yaklaşıyor. Şimdi önde beş tay buluştu. En dış kulvarda beş numaralı Demir Tütün, yanında Serkan Bey, bariyer dibinde on yedi numaralı Senzatu üçlüsü virajı liderlik mücadelesi yaparak dönüyorlar. beş boy kadar geriden dördüncülüğe iki numaralı Başkan Nexi'ye giriyor. Dışarıda da Matador Yaşar sırasıyla taylar artık son dört yüz metrede. Gazi koşusunda heyecan giderek artıyor. Bariyer dibindeki on yedi numaralı Senzatu az farklı önde. Orta kulvardan beş numaralı Demir Tütün'ün, daha geriden dışarıdan on üç numaralı Matador Yaşar'ın yanından on sekiz numaralı Serkan Bey'in de atakları var. Son iki yüz metreye girildi. Gazi koşusunda on yedi numaralı Senzatu bir buçuk boy kadar önde. Orta kulvardan Matador Yaşar geliyor. Senzatu önde. Başkan Nexi'ye geliyor. Matador Yaşar geliyor. üç safkan birincilik için. Fotoyu birlikte geçiyor. dört numaralı Cihan'ım da koşudan dördüncü olarak ayrıldı sayın yarışseverler. seksen altıncı Gazi koşusunda müthiş bir final oldu. Matador Yaşar mı? Başkan Nexia mı? Yoksa on yedi numaralı Senzatu mu bu önemli koşuyu kazandı? Buna varış hakemleri karar verecek.
Evet Halis Bey, neler düşünüyorsunuz?
Vallahi Allah'ıma bin kere şükürler olsun. Ee, bu koşuyu bana beşinci kere nasip etti. Ee, bu sene de e, Matador'un bu seneki e, çıkışını Gazi koşusunda da ilerletti. Tüm ekibe ellerine sağlık diyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Tekrardan hayırlı olsun.
Çok mersi, sağ olun.